Sanki başka derdimiz yoktu. Bir de beni yanlarında istiyorlar. Yusuf.
Buyur abi.
Selim'e haber ver. Emanetten kurtulsun. Köye de gelmesin. Anladın?
Tamam.
Sayın seyirciler, an itibariyle emniyet birimleri de jandarma ekipleriyle birlikte arama çalışmalarına katılmak için köye ulaşmış durumda. Yasin'i bulmak için kolluk kuvvetleri tüm birimleriyle koordinasyon içinde çalışmayı sürdürüyor.
Müdürüm, okulun kamera kaydında gördük. Kaybolduğu gün Yasin en son 15.15'te görülüyor. Sonrasında ne olduğu belli değil.
Peki kayıp ihbarı ne zaman?
20.15'te aile jandarmaya başvuruyor.
Sermet, kim başvurdu aileden?
Ben gittim jandarmaya amirim.
Neden o kadar beklediniz? 5 saat anlamadınız mı çocuğun kaybolduğunu?
Yok, ben başka köye gitmiştim zaten.
Neredeydin?
Tarlada işlerim vardı. Oradan da yan köye geçtim.
Peki ne yapıyordun orada?
Bizim bir düğünümüz vardı. Davetiye dağıtmaya gitmiştim. Akrabaları geziyordum.
Evlerin içine girmeye iznimiz yok ama etraflarını arayabiliriz. Kümes, ağır, kiler, dam, bahçe. Buralara bakacağız. Özellikle yeni kazılmış toprak arayın. Bulursanız bizim kanala geçin, anons yapın. Herkes üşüşmesin.
Tamamdır abi.
Hadi kolay gelsin.
Anlaşıldı komiserim. Tamam, sağ ol. Ben diğer tarafa bakacağım.
İfadelere bakarsak Yasin'i o sürede köyde görenler olmuş. Akrabalarına gitmiş, çeşme başında görülmüş ve en son saat 18 civarında bir arkadaşıyla konuşmuş.
3 şahit var. Üçü de Aysan soyadlı. Yani sizin akrabalar.
Yani kim ne dedi ben ne bileyim.
En iyisi sen bizi Yasinlerin evine götür. Anasıyla babasıyla biraz konuşalım ha. Ne dersin Sermet?
Ben mi?
Ha, sen? Şurada bekle bizi, birazdan geliyoruz.
Tamam, peki.
Komutanım, köye giriş çıkışları kapatalım diyorum.
Nasıl isterseniz müdürüm.
Şansımıza köy girişinde kamera sistemi varmış. O gün köye girip çıkan tüm araçları tespit edebileceğiz. Yasin araçla köy dışına çıkarılmış olabilir.
Şşş, sakin olun, sakin. Sizlik bir şey yok.
Bu ne ya?
Beyler bir şey bulan var mı?
Bir şey yok abi. Burada da bir şey yok abi. Abi, caminin bir arka sokağındayım. Buraya bir baksanıza.
Yasin'imi bulun. Oğlumu bulun bana. Üşümüştür, acıkmıştır. Ne yapsın bir başına benim kınalı kuzum oralarda.
Seher Hanım, acınızı anlıyoruz ve çok üzgünüz. Ama şimdi yardımınız lazım Yasin'i bulmamız için. Her detayı bilmemiz gerekli. Bakın size birkaç soru soracağız yani.
Tamam sorun.
Yasin, o gün evden çıktığında saat kaçtı?
Saati bilmem de öğlendi. Ben dedi okula gideceğim dedi. Öğretmeninden kitap alacakmış. Sonra da amcama gideceğim dedi. Kuzenlerini görecekti.
Hayati, babası sensin değil mi?
Benim amirim.
Peki sen o gün neredeydin?
Sakarya'daydım işlerim için.
Ne zaman döndün köye?
Gece döndüm amirim.
Peki çocuğu biri kaçırmış olabilir mi? Hasmınız var mı?
Vallahi yoktur amirim.
İşim vardı dedin.
Ne iş yapıyorsunuz siz? Yani ailece.
Bağ bahçe işlerimiz var, tarlalarımız var. Bizim ektiğimiz de var, kirada olanlar da var. Bir yerinden inşaat işinde de varız.
Senin de bir kahven var.
Aynen. Meydandaki işte, gördünüz.
Maşallah. Olmadığın masa yok ha?
Nasıl?
Düşmanınız var mı, yok mu?
Yani illa vardır da amirim. Küçücük Sabiye zarar vermek de başka bir şey yani.
Senin gözüne ne oldu?
Benim mi?
Bu morluklar ne?
Tarlada çalışırken oldu. Tırpanın sapı geldi. Sakarlık işte amirim.
Keşke kendi anlatsaydı.
Oğlumu bulun. Yalvarıyorum size ne olur. Bulun kuzumu getirin.
Tamam yenge ağlama.
İleride bir evin önünde aynı markanın jipinden var iki tane.
Ben de spor araba gördüm bir tane. Evler dökülüyor, arabalar ateş ediyor. Ne iş böyle birader?
Gel amca gel. Gel. Amcamız ev sahibi.
Buyurun, ne oldu?
Araç senin mi?
Benim, niye?
Bu araç sana biraz lüks değil mi?
Benim oğlan biniyor. Ama askerde şimdi.
Peki bu çakarlar falan ışıklar ne? Milletvekili mi senin de oğlun?
Bizim kafası özenmiş taktırmış.
Oğlun ne iş yapıyor da bu arabayı alıyor bu yaşta dayı?
Ticaret.
Ne ticareti? Hı?
Efendim?
İşi gücü ne oğlanın diyor.
Bağırma lan kulağımın dibinde.
Affedersin abi.
Hay Allah, hiç duymuyor artık kulaklarım.
Ya bırak bizi mi yiyorsun dayı ya?
Duymuyorum, ayağına salağa yatıyor. Yat kalk dua et, yaşım var. Yoksa var ya ben senin vilayetin.
Anlamadım.
Öf.
O ne biçim laf? Ayıp be.
Ne oldu? Ha? Duymaya başladın.
Efendim?
Yok bir şeyim mi yok. Sen bize bir kimlik çıkar bakalım. Kimlik kimlik. Hüviyet. Kafa kağıdı.
Anladım.
Heh.
Araba bilmem kaç milyonluk. Ama herifi yolda görsen yani dilenci diye para verirsin. Baksana ehliyeti bile yoktur.
Aynı sokakta 4 lüks araç çok değil mi ya? Nasıl köy burası anlamadım.
Ayla abla anlatmıştı. Okulun tamiratı için köyde kimseden para toplayamamışlar.
Bu kadar para temiz olmaz. İnce arasak neler çıkacak Allah bilir.
O işlere MASAK bakıyor. Biz kayıp çocuğun peşindeyiz.
Orası öyle. Ama bu çocuk bu köyde kaybolduysa burası nasıl bir yer anlamamız lazım bizim. Diğerleri nerede? Hakanlar?
Jandarmayla aramaya katıldılar. Gençleri de yanlarına verdik.
Birazdan başlıyoruz komiserim.
Tamam binbaşım, beraberiz.
Tamam.
Dikkat! Dere yatağına dağılarak yürüyeceğiz. Temas kaybetmek yok. Her taşın altına, her tarafa bakacağız, tamam mı?
Sırf gözünüz değil, kulağınız da açık olsun. Belki sesini duyarız zavallının.
5 gün oldu. Bulsak da yaşıyor mudur?
O nasıl laf komiserim?
Allah'ın işi belli mi olur abi?
Tamam tamam, sustum.
Ben de katılabilir miyim?
Tamam çocuklar.
Sen kimsin?
Siz Güney, güneybatı yönünde
Yıldırım. Köydenim ben de.
Yasin senin neyin oluyor?
Benden haber bekleyin.
Akrabam değil. Komşusuyum onun ailesinin.
Batı yönünde, tamam.
Arada amcasının inşaatlarında çalışıyorum.
Sermet. Kavcı değil mi o ya? İnşaatların varmış onun.
Sermet abi de iş çok. Ben de yanında çalışıyorum.
Buralısın ama ha?
Yok, 2 sene falan oldu buralara geleli.
İyi, madem buraları biliyorsun, hadi gel.
Adi adım marş!
Uçmaklı'nın geleneksel bir köy olduğunu söyleyebiliriz. Yeni insanlara pek kucak açan bir yer değil. O yüzden de kimseyle rahat rahat konuşamıyoruz. Yani 2-3 cümle sonra susmaya, havalara bakmaya başlıyorlar.
Neden? Sadece dışarıya kapalılar diye mi yani?
Olabilir. Köydeki 60 hanenin 40'ında Yasin'in ailesi yani Aysanlar oturuyor. Kalanlar da ailenin çeşitli işlerinde çalışanlar.
Yasin'in başına ne geldiyse aile içinde geldi. Kim ne yaptıysa herkes biliyor ama saklıyor.
O soruyu soralım mı peki?
Yasin yaşıyor mu?
Sizce?
Bence zor.
Umudu kesiyor muyuz hemen?
5 gün oldu Selin. Sence?
Ben yine de o ihtimale uzak durmak istiyorum.
Bir şey yakaladım sanırım. Baksanıza.
Anlat, anlat hadi.
Bunlar köy çıkışını gösteren kamera kayıtları. Yasin'in kaybolduğu günün akşamı. Amca Sermet saat 20.02'de arabasıyla köyü terk ediyor. Ve hemen ardından bir başka araç onu takip ederken görünüyor.
Sermet'in jandarmaya gittiğini varsayalım da ikinci araç kimin?
Belki de Yasin o ikinci araçtaydı.
Plakayı okuyamıyorum ama bizimkiler videoyu netleştirebilir.
Merve'ye pasla.
Hemen halledin Aylin. Hemen, hemen, hemen.
Tamam.
Hadi.
Alo.
Sermet emanetten kurtulsun dedi.
Niye?
Ne demek niye lan? Ortalık karıştı köyde, bilmiyor musun?
Hay Allah kahretsin be. Yine en kıllı iş bana kaldı.
Hallet gel hadi.
Sardınız başımıza belayı. Hay sizin yapacağınız işe ben.
Sayın seyirciler, 5. günü geride bırakmak üzereyiz ve maalesef Yasin'den hala bir haber yok. Bugün itibariyle arama yapılan bölgenin çapı genişletildi. Komşu köyler, orman ve tarım arazileri, dere yatakları ve menfezler, kısaca her bir karış alan didik didik aranıyor. Geldiğimiz bu noktada en çok ihtiyaç duyulan şey tanık ifadeleri. Ancak ne Yasin'in ailesinden ne de köylülerden henüz soruşturmayı ilerletebilecek bir bilgi alınamadı.
Bu herifin sesi çok çıkıyor ha. Gelmiş dışarıdan ileri geri konuşuyor.
Ben yapacağımı bilirdim de polis ve jandarmaya dua etsinler.
Gel bak, ambulans da burada, gel. Gel.
Ay İnşallah güzel haber gelir.
Hadi yenge.
Hadi hakkımızda hayırlısı inşallah.
Hanım kızım, bir bakar mısın?
Tabii buyurun.
Annemin tansiyonu düştü. Bir yardım edin.
Getirin hemen bakalım.
Gözüm kararıyor vallahi.
Anne, anne, anne.
Yardım edin, içeri alalım.
Gel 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 gel. Hadi geç yenge, geç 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 geç. Haydi. Tamam. Gel yeğenim gel.
Plakayı belirledik Rıza Baba. Yasin'in kaybolduğu gece 20.02'de köyden çıkan araç şu an şehir merkezinden bu yöne doğru geliyor. PTS'ye göre az önce gişelerden geçiş yapmış.
Mesut, Aylin siz hemen çıkın hadi.
Anlaşıldı baba. İzzet! İzzet koş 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 koş. Koş!
Geldim komiserim.
Bu arada aynı akşam köyden çıkan diğer araçları da topluyoruz. Çekiciler yolda. Hepsini merkeze aldıracağız. Detaylı incelenecek. Yasin'in DNA'sı var mı bakılacak.
Doğru.
Sermet geliyor, dikkat edelim.
Müdürüm, benim arabayı da alıyormuşsunuz. Niye? Anlamadım.
Her yere bakmamız lazım. Senin yeğenin için çalışıyoruz. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Kolay gelsin de ben şüpheli miyim? Anlamadım. Benim yeğenim canım, her şeyim. Ben Yasin için dünyayı yakarım müdürüm.
Ben de Yasin'i bulamazsam bu köyü yakarım Sermet. Ne yapacağız şimdi?
Kim olarak kardeşim? Ne olarak yani? Hayırdır?
Lan!
Beyler lütfen sakin.
Herkese ne işlem yapılıyorsa sana da yapılacak. Arabana da. O kadar. Anladın mı?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Hadi.
Sermet sen şimdi git. Bilgi verilecek sana.
Peki amirim. Siz bilirsiniz.
Hemen kabardı gördünüz değil mi?
Çocuklar, gözünüz üzerinde olsun adamın.
Değerleriniz normal düzeyde.
Gözüm karardı. Böyle perde indi sanki.
En iyisi hastaneye götürelim.
Yok yok. İstemem.
Kullandığınız ilaçlara bir bakalım. Belki onlarla ilgili bir sıkıntınız vardır.
Aslında tansiyon için gelmedim ben. Ailem bilsin istemiyorum.
Nedir?
Jandarma benden gizlice kanımı istedi. Soruşturma da lazımmış.
Kan mı?
Nasıl istediler? Şırıngada mı?
Evet. Kimseye söyleme dediler. Kayıp oğlum için benden ne istiyorlarsa onu yapıyorum. Ne olur yardım edin.
Alalım mı, ne yapalım?
Yani oğlu içinse jandarma da demiş.
Allah razı olsun sizden.
İzzet ne kadar kaldı?
Yakınız komiserim. İleride yol kesme var zaten.
Çabuk ol oğlum, çabuk ol hadi.
Komiserim Çakarlı geliyor.
Nereden çıktınız siz?
Dur dur dur.
Sağ.
Dur.
Gel buraya. Dur dur dur. Dur. Dur dur sana.
34 RVB 8851 plakalı araç uygulamadan kaçtı.
Köyden çıkan araç bu abi.
Kaçabilecek sanki hıyar. İzzet yüklen oğlum.
8851 plakalı araç uygulamadan kaçtı. Aslan Azı mevkiine doğru ilerliyor, peşindeyiz.
Ulan amca yaktın beni be.
Komiserim istediğiniz dosyalar.
Sağ ol. Ah.
İyi misiniz komiserim?
İyiyim.
Selin, ne oldu?
İyiyim, iyiyim. Sadece kasıldım öyle biraz. İyiyim ama iyiyim, bir şey yok.
Hadi gel biraz yürüyelim, iyi gelir ha.
İyiyim aslında müdürüm.
Gel. Gel hadi biraz hareket iyidir, hadi. Eda Nur sen bir su getir bize canım.
Tabii müdürüm, hemen.
Bilinen araç kar köprü sapağından girdi. Arkasındayız.
Bu adam böyle kaçtığına göre araçta ne var acaba?
Bir yakalayalım da. Dön buradan dön!
Ama terste kalıyoruz.
Dön hadi dön! Kestirme burası.
Tamam abi.
Abi, abi ne yapıyorsun?
Karışma sen karışma. Yavaşlama sakın. Duydun mu lan beni?
Tamam komiserim.
Dur lan dur! Dur lan dur! Lan polis! Dur lan! Lan! İn lan arabadan! İn lan arabadan! İn lan arabadan! İn arabadan! İn! Geç öyle, geç öyle, geç, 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 geç! Bu neyin çakarı lan? Sen kimsin?
Avukatımı arayacağım.
Öldürün şunu!
Araca bakıyorum ben.
Arayın arabayı, arayın! İzzet kelepçele şunu. Bunlar ne lan? Ha?